Ha, bir laptopunu kırdılar. Küstün ya hayata.
<clears throat> Aynen.
Lan nereye düştüm ya? O adamlara bak.
Alan dışı.
Ha adam ölmüyor lan. Bu ne?
Gel.
Önümde adam var, vuruyorum vuruyorum düşmüyor.
Kanka adam çattı.
Biri aşağı atıyor. Şurada adam var, vuruyorum düşmüyor.
Kanka bende hiçbir şey yok ya.
Beyler.
Aynen.
Geldim. Gel al.
Recep gel buraya öldür.
Bende de AKM var sadece.
Recep gel bunu öldür, gel, iki kişiler.
Watch out!
Artık baydı beni vallahi.
Gel al.
En sonunda baydı.
Mini vereyim gel.
Şu köşede adam.
Hadi ya.
Enemies ahead!
Bayağı aşağıda baygın var ya. 4-5 tane baygın. Burada silah var.
Bir dakika. Hayda. Emre'yi de baymışlar.
Kanka mermi alamadan aşağı düştüm ben.
Gitme. Niye gittin?
Düştüm aşağı düştüm. Adamın üstüne düştüm.
Burada silah varmış ya başkan.
<laughs> Telefonu böyle ya.
Recep baklı yerde iki kişi var. Bakla.
Biliyorum. Az önce baydım onu.
Top yaktım onlara.
İki defa baydım adamı, gene kaldırmış.
Yapacağım şimdi. Dalacağım o.
Gene baydım.
Bu çocuğu.
Şurada bir adam var ya.
Ayak sesi var daha Recep.
Enemies ahead!
Var.
Aşağı.
Gel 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 gel.
Vurdum biraz.
Beni sinirlendirdiler ama.
Yerde yatıyor orada. Ha baygınmış lan o. Ha, şurada bir tane adam koşturuyor.
Ya telefonlarla alakası yok Recep.
Bot değil ha.
Enemies ahead!
Gördüm. Vurdum. Olsun ama.
Niye zıplıyordu?
İyi mi? Dalıyorum.
Abi iki tane body shot gitti ya.
<laughs> Ben çalmış gibi olmuş olabilirim.
Evet,
Aa, biri sürünüyor burada. Burada biri sürünüyor.
Recep boş ver. Recep gel.
Halleder ya. Benim mermim yok bu arada. Tabanca.
Bende de
Baklı yerde kanka adamlar.
18'e 30. Ya çatıda sürünüyor ya da burada sürünüyor.
Dur dur ölme.
Bir dakika.
Geliyor.
Manyak herif. Yukarıda silah varmış ya Emre. DP varmış burada. Görmemişsin sen.
Allah Allah.
Şurada DP varmış.
Enemies ahead!
Vallahi bulamadım ben ya. Gittim bir de.
Keşke. Ulan aşağı düşmek tamam abi.
9 tane mermi kaldı. Bitti. Mermi kalmadı.
Evet canım gidiyor. 10 saniye kaldı.
Senin memleket nerede?
Benim İzmir.
Orçun.
Orçun.
Efendim.
O 5 saniye kaldı. Atlayacağım oraya.
Vallahi ama Allah atlayamadık.
4
Ben kaldım aşağıda.
3 Silah bırak koş.
Koşuyorum, yetişemem.
Hadi geç kaldım.
Oha, 10 tane kill almışım lan ben burada.
Helal.
Şimdi fark ettim ha.
5 minutes later.
Bulamadım adamı ya. Sola gitti. Bu tarafa gitti.
Enemies ahead!
Solda git Recep. O.
Abi. Daha kendi kendine bak.
Nerede o? Ha, burada.
Ayak sesi var.
Susturucu otomatik attım. Geldi.
Kurtaralım mı dördü?
Adam
Yetişemeyiz herhalde ya.
yetişebilirsin aslında ya.
Deneyelim bakalım. <laughs> Bence yetişemeyiz ya. Ha önümde adam.
Arabadan düştü herhalde.
Ez onu ez.
Kurtarma operasyonu başladı.
Yakalarsın ya. Son canda yakalarsın.
Kıpırdama yerinden 4 numara.
Çok kayıyor ya bu. Kaç metre kaldı?
Yok kımıldamıyor zaten ya.
Et şunu ya.
Yakıt.
Bak şurada bir yerdeydi.
Enemies ahead!
Sol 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 alt sol alt.
Duyuyorum. Yavaşça yaklaşayım da. Önümde.
Birine sıkıyordu bu.
Bu değil, bunlar bot.
Harika.
Şuna sıkıyor, yerde sürünüyor.
Sol. Açıkta açıkta.
Adam Toki'de. Vurdum biraz. Duvarın arkasında. Toki'yi mi baydın? Ha gel. Tamam.
Ne? Evet.
O adam sıkıyor.
Gitme gitme.
Yok git. Tapınağa geçeceğim artık. Açıkta kalmayacağım da. Kalmayayım da. Gördüm onu.
Geleyim yani.
Vurdum bir tane. Düşmedi. Şu pencerede.
Enemies ahead!
Bana görünmüyor ya.
Pencerede kanka biraz ilerlesen.
Onu görmem için açıya girmem gerek.
Mermim kalmadı ya. Heh.
Ne gerekiyor?
Ha, bakıyor aynı yerden.
Ha, orada yine.
Vurdum bir tane. Diğeri de sol pencereden bakıyor. Kafasına vurdum. Kaskını aldım.
Kanka o kilit kaldırma da. Dur istiyorsan.
Yok, şarjörüm bitti.
Çaldı valla.
Çaldı, şarjör bitti. Ya nereden sıkıyorsun be? Ha dışarıda adam.
Biri ve eline M4'ü al istiyorsan. Recep gel Recep.
Açıkta adam.
Açıkta. Kaldırma bence.
Kit var mı?
Ben görmüyorum.
Yaklaşıyor.
Da. Recep solunda.
Geldi.
Sol. Bakıyor sağda.
Canım yok, onun da canı yok.
Bekle bekle bekle. Sağdan da
Köşe.
O merdiven arkasında.
Var. Nerede?
Şurada.
Enemies ahead!
Don. Donuyorum.
Orası da güzel bir yer ha. Tam çatışmalık. Aa, araba geldi.
Köprüden gelen mi var?
Evet evet.
Köprü köprü.
He, dal dal dal.
Şarjör değiştiriyor. Burada adam.
Bekle. Şarjör değişti.
Köşede.
Değil mi?
Bekle kanka.
Yapma be. Ay Allah belanı ver.
Biraz önce ben de öyle oldum.
Sakin abi. Sakin. Ben silahım param yok.
P92 ile iki tane vurdu. Recep nereye götürüyorsun bizi Recep? Nereye götürüyorsun bizi?
Allah adamlar düştü buraya.
Ben baktayım ya.
Gelin.
Benim adam yan yan.
Geliyor.
Ben baga girdim ya.
Mermi bitti.
Herhalde. Kim bitirdi?
Arkadan vurdu. Emre'yi koruyor. Hayır.
Ah. Yo, adam aşağı atladı. Merdivenden gelecek. Recep merdivenden.
Watch out!
Tamam.
Al silah al silah.
Oha, bu nasıl çıkmış tam buraya?
Gel.
Gel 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 buraya gel.
Silah
Bu adam.
Hayır.
attım silah.
Gel buraya gel.
Adam arkadan geldi, yukarıdan.
Aşağı atla. Geliyorum bekle.
Bir alsaydın Recep.
Abi önemli değil. Önemli değil. M4 var. M7 var.
Ay.
Gel koruyalım ortamı. Ha burada mı? İyi.
Bende bir şey yok.
Gel yanıma. Yanıma gel. Gel. Gel.
Kanka burada adam var.
Bekle abi bekle.
Duyuyorum sesini.
Bekle. Gürültü yapma şöyle.
Odada.
Aynen içeride.
Yukarıdan vurmuş.
Kit yok.
Yalnız ayak sesi verelim de şey yapmasın. Saldırmasın. M162'si var.
Yukarıda galiba biri. Kapıya
Allah şu yeleği kaskı alabilir miyim? Aldım. Buz dönüyorum.
geniş açıdan mı vuracak?
Adam burada burada burada. Kanka adam burada.
Burada içeride de var. İki kişi var.
Marked a location.
İki.
Önümde.
Kanka bunlar değişik bir sıkıyor ya. İki kişi geliyor.
Gelsin. Gelsin.
Helal. Bir kişi daha var. Geldi.
Tabanca kaldı. Yardım olsun.
Aşağı düştü. Gel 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 gel.
Baygın o. Mermim kalmadı.
Sakin.
Ben de geliyorum oraya. Onun silahını almam lazım.
Tabanca var. Adam burada. İçeride.
İçeride de hiçbir şey yok ya.
Bende tabanca var.
Güzel şey var. Desert var.
Aha. Baydım ona, bir tane daha var sağında.
Ah çok yedim ya.
Adamı kaldırmaya gitti.
Dalabiliriz ama gelin dalalım ya. Ben buradan sağdan alıyorum.
Uçağın sahibi. Kaldırdı.
Kaldırdı mı?
Evet.
Helal. Müthiş bir oyun.
Hani elinize sağlık ya. Ama bomba çekti.
Vallahi ama.
Adam var. Aynen.
İçeride olabilir.
Watch out!
Burada. Hayır.
Aa burada adam burada. Vay şerefsiz nereye yatmış ya? Öldürüyordu az daha beni. Nasıl girdin lan sen buraya?
Yukarıda mıydı?
Bilmiyorum, bu köşede burada yatıyor.
Orada
Groza var.
Alırım.
Susturucu attım otomatik.
8 molotof atayım bir Recep.
Molotof atıyorum içeriye. Allah. Ne oldu bu AFK mı kalmış ya?
Yo.
Öyle duruyordum öyle gibi.
Biraz şeydi.
Kar 98 var. Recep Kar 98 alacak mısın?
Drop düştü.
Enemies ahead!
Dört. Dördü alalım ya. Ha. Neyi alayım?
8, Kar 98 var burada.
Aa, adam var. Şurada bırak. Dur.
Tepedeler.
Buradan görünmüyor ki. Ben göremiyorum.
Yaklaşalım.
Ha gördüm bir dakika.
O halde. Ha, alalım.
Şurada geldim.
Enemies ahead!
Bindim kanka.
Yola çıkıyorum. Burada yerde kaldı.
Bay
Tamam.
kanka Pochinki tepede de biri var. Atış sesi geldi.
Marked a location.
Bu ne ya, bot mu bastı oyunu? Bot mu?
Vur, vur kanka.
Göremiyorum ki nerede o? Allah'ım yere yatmış ya.
Ben de göremiyorum. Yanlışlıkla ezdim.
<laughs> Adam bir döndü kayboldu.
Buradan biri atmadı ama ya. Tepe.
O bottur o zaman ya.
O benim vurduğum da bota benziyordu ya, ezdiğimiz ilk. Drop düşmüştü.
Ne tarafa?
Bir dakika neredeyiz biz?
Ha, adam.
Aha. Ne tarafa biz? Bir dakika şu tarafa düştü.
Enemies ahead!
Beynim yandı anasını. Nerede olduğumu şaşırdım. Bir dakika burası. Ha yok pardon özür dilerim, şu tarafa düştü.
Enemies ahead!
En arkada
Sağda adam var kanka.
Watch out!
Orçun.
balkonlu ev vardı ya.
Orçun.
Ha gördüm.
Watch out!
Balkonlu evin arkadaki balkon evin arka tarafına düşmüştü. Yeri bir an şey yapamadım, toparlayamadım.
Pochinki'nin arka tarafı mı?
Aynen. Onun arkasında aşağıda evler var ya, oraya düştü.
Donuyor.
Yakıt atmam gerek.
Ben basarım. Diyeceğim basamam. Yokmuş.
Ben de yakıt almıştım. Yakıt yok anasını satayım.
Bıraktım.
Aa, araba.
Buggy geldi buggy.
Araba geldi.
Durdular sanki.
Orada durdular. Teklinin orada.
Buggy vardı.
Onun sol tarafındalar.
Enemies ahead!
Kapı açıldı.
Watch out!
Ne güzel AVM attım adama denk gelmedi ya.
Arabayı alta çek.
Efsane vuruş olacak ya. Araba geldi.
Canı bir, canı bir. Aynen.
Ya ben arabayı çek.
Bir kanka. Sağ tarafa geçelim. Basmışlar. Köşede duruyor sanki.
Burada adam. Ulan ne çile çektim adamı vuracağım diye ya.
Ya koşun.
Aha nerede o?
Tepe tepe.
Out!
Pro bir gamer.
Pikine.